Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben ANKA TV, bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Kral Bebek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün video çektim arkadaşlar.
Tamam.
Videoda VS çektim arkadaşlar.
Ya tamam, sus sus. Ya tamam, sus sus.
Dur dur.
Seni görürüm. Kutu açıyoruz şimdi.
Arkadaşlar
Şimdi.
4 kutu, ben 4 kutu hala açacağız değil mi?
Tamam.
İlk sıra sıra açalım.
Evet, tamam.
Bas.
İlk ben dördünü ben açacağım.
Hayır, sıra sıra açalım.
Hayır, dördünü ben açacağım öyle.
Öyle daha güzel olur.
Hı.
Bence sıra sıra. Bas. Bir çıkardım arkadaşlar bugün.
Tamam.
Kutu gelmek bilmiyordu.
Ya.
Çünkü internet kasıyordu ve geldi. Bakma. Akma. A, bas. Bas. Bana göster. Şimdi sen bakma, bana göster. Arkadaşlar şu anda Ali görmedi. Bakayım. Ve karakter çıktı. Tamam, birinci kutu.
Ölü.
Birinci kutu. Şimdi ikinci kutusu. Bastı. Bastı. Bastı.
Altını verdi mi?
Verdi şu anda. Belki çıkabilir, çıkmayabilir. Bastı ve çıkmadı. İkinci kutu. Üçüncü kutu. Üçüncü kutu. Bas. Şu anda bas. Yine çıkmadı. 46. Evet, son kutu şu anda Ali'nin. Ben sana karakter çıkarabilirim istersen.
Hı.
Çıkarayım mı? Bas. Bu son kutunu Ali ben açacağım değil mi diğerlerine? Bas.
Hı. Hı.
Bas. Bas. Hiç çıkmadı. Sıra bende arkadaşlar.
Yok.
67 altın. Evet arkadaşlar. Kral FBS kanalında bugün video çektim.
Ya abi. Ya nasıl?
Evet, şimdi kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Geliyor. Bastım. Bastım. Bastım ve hayır.
Ya.
58 altın. 1, 2, 3, 4. Bastım. O. Max to the search. Max to the search. Ve çıkmadı.
Ne?
61 altın. Trabzon'a selamlar. Evet. Son iki kutum.
Max the Search.
O search'ti.
Harry. ANKA TV potu rengi. Çıkabilir mi?
Hangi? Ben.
Çıkabilir mi? 43 altın. Arkadaşlar bana bir 34 altın verdi, çıktı.
O ne? Çocuk mu? Çocuk mu?
Buldum, bir şey buldum.
Onu ben açacağım ya.
Evet arkadaşlar.
Bunu bir...
Şimdi bir sürü bir taktik deneyeceğim. Dur. Evet arkadaşlar bu sefer de bir sürü bir taktik deneyeceğim. Evet, ilk önce arkadaşlar buraya giriyorum. Buraya giriyorum. Hemen gel buraya. Olmayan karakterlere 1 2 1 1 şöyle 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 bastım. Sonra bunu buraya aldım. Ad rengini geldim böyle yaptım, mor. Ondan sonra geldim. Dükkana girdim. Zaten Laz'ın videosunda görmüşsünüzdür. Aa, Crow var burada. Dükkana 1 2 3 sonra Crow'u dene. Bu taktik değil aslında. Kafamdan uyduruyorum şu anda.
Ya.
Karakter çıksın diye. Şimdi ilk önce Crow'la şimdi şöyle yapacağım. Oyun açılsa.
Ya.
Evet, şimdi ilk önce
Maça girmiyor.
şöyle
İnternet bayağı kasıyor.
şöyle çıkış dedim hemen. İnternet kasıyor Ali'nin.
Ya saniye.
Ali'nin internet kastığı için biraz burada olmadı. Çıkış dedim ama çıkmıyor. Çıkış dedim ama çıkmadı. Evet, çıkış verdi. Çıkış verdi. Evet, kediyi getir, kediyi. Arkadaşlar benim arkadaşıma kedisi aksesuar karakter falan çıkarmış.
Evet.
Şimdi getirdim.
Bizimki de yaramaz geldi.
Getir şimdi. 1, 2, 3, 4.
Engel.
Getir şimdi.
Buraya gidiyor.
Getir elini, getir getir getir. Kutu gelmedi.
<laughs>
Arkadaşlar kutu gitti. Supercell. Hack mi açtı?
Hadi.
Gelmiyor. Dur lan kedi. Kediyi tut. Kedi gitmesin. Arkadaşlar. Kutu gelmiyor. Kutumuz gitti. Ali kutu gitti. Bak. Gelmiyor. Arkadaşlar kutu gitti. Supercell. Supercell. Arkadaşlar gördünüz siz. Ben kutuya bastım. Kutu gelmedi, gitti sonra. Aha geldi. Bak geldi, açıldı. Ne oldu Supercell? Bug'a girdi oyun. Bir şey vermedi ama. 53 altın.
Çok
Arkadaşlar siz gördünüz. Ben internetimden dolayı arkadaşlar. Brawl Pass'e girdim.
karakter verme. O kadar.
Arkadaşlar Brawl Pass'e girdim. Kutuyu açtım. Çıkmadı çıkmadı. Bunu yerinden oynattım. Çıktı filan. Böyle bir şeyler yaptım. Ne oldu? Sonra açıldı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Karakter.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ali'ye karakter çıkmasın diye dua edin. Yorumlarınızda yazın.
Ya senin ben.
Duyuyorum şu anda yorumlarınızı.
Şimdi
Ali'ye karakter çıkmasın diyorsunuz.
ya nasıl? Şey, karakter çıkmadı ama kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve